Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi size evimi tanıtıp göstereceğim. Evet, dışarısı da var, içerisi de, ama dışarıdan kastım bahçeli bir yer. Issız bir yer. Hadi bakalım ev vlogu gelsin. İlk içeriden başlamak istedim. Geniş bir yer, tahta bir ev. En sevdiğim yer odası burası zaten, misafirlik kaplı. Bu tablo bizim kapımızın önündeydi. Babam da bana verdi. Yani boşa duracağını asalım gitsin. Bunu da çocukluk arkadaşım, sevdiğim aile yakınımız verdi. Böyle dekorasyonları seviyorum. Burası masamız. Yemek yiyip oturduğumuz yer falan. Şöyle. Böyle çiçek. Dışarıya baktınız mı bir zeytinlik alanı, bahçe görüyorsunuz arkadaşlar. Önü de öyle. Yollar yeşillikle dolu. Bir zeytinlik alanı. Bu da kapının girişi. Ayakkabılık. Geçen yaptık. Halı, kilimler gerçek el yapımı. Bura aralık. Bura mutfağımız. Yine el yapımı şeyler. Yukarıya kutular. Burası da balkon. Yine yeşillik alan şey çıkıyor. Şurada şöminesi var. Bir şeyler giyip yapmak için. İçiniz açılıyor. Ferahlık geliyor. Şu takma çiçeği ben uydurdum. Benim fikrimdi. Benim böyle değişik yaratıcı fikirlerim vardır. Burayı biz yaptık. Şurası altı kendi vardı. Şunlar da benim eski dolabımdan kalma. Mehmet de monte etti. Tüm eşyaları böyle bir grupta yaptık. Çünkü ayrı ayrı dolaba bir yere niye koyalım? Yani bir taşta 3 kuş. Burası tuvalet, lavabo. Burası banyomuz. Saç bakımı yaptım. Duş aldım yer. Ve burayı en sona bırakacaktım. Mehmet'le uyuduğumuz yer. Yatak odamız. Çocukken oynadığım oyuncaklar. Hasret gideyim getireyim dedim. Baktıkça duygulanırım. Şöyle standlar. Kablolar biraz şey yapmış. Kenar stand, dolap. Eski bir ev, tahta, kurtlar falan var ama olsun. Bize yetiyor. Yukarıya şeyler koyuyor. Şurada eşyalarım var. Şurada yine ayıcığım var. Ringo ringo şişeler. Bunları taktık kafasına bir yerine uydurduk. Arka pencereden de böyle yeşillik bir yer. Her yeri bir yerine çıkıyor. Karşıda bir şey var. Sinek çok oluyor burada arkadaşlar. Sineklik. Gelinliğim burada duruyor hala benlik. Burada boş bir oda. Eşyalarımızı falan altına koyuyoruz. Ya da annem babam gelen falan oturuyor. Çok girmiyoruz buraya. Çatıdan görünümü böyle. Böyle. Burası da balkondan en arkada gözüken yer arkadaşlar. Böyle zeytinlik alanı. Limon ağaçlarımız falan var. Pencereyi bir açıyorsunuz ve böyle.